Ay Mirage görürsün.
Rast gelirse gay misin? Hello. B'ye gidiyoruz sanki. What the fuck?
<laughs>
Oğlum bu ne lan?
Biz nereden
Fuck up, ben SS'ciyim. 3 kişi mid. 3 3 3 mid. Mahon oynayayım mı Mahon?
Daha var mıydı onun? Bu el Makon oynayayım o zaman. Adam nasıl havada öldürüp havada silahını kaptım ben reload attım, gördün mü?
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Görmedim çünkü ben de adamla satsıyordum o sırada.
Görmedin şimdi seni de
Öldürmeyeyim burada ya.
I am going to palace. Hayır yavaş gel. Yakın var.
Geldi. Kafasına vurdum oradaki şerefsizin.
Ayağına geldi.
17 canım var lan. Sen keleş oynuyorsan hocam al şu yanıltıcıyı.
Alamam. Yer yok.
Al şu yanıltıcıyı.
Şöyle smoke içinde kaldık. Nasıl oluyor oğlum ya?
Hile, hile, kesin hile.
Oha, 494'tüm, 583 oldum. Kaç vurmuşum? O zaman sen bana bir keleş at ya. Evet, oraya bak. Bir tane de sağın var. Kaç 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 kaç. Her B'ye girdiğimizde elimize veriyorlar ama bakalım.
Evet, istiyor mu?
One under. Info one.
Bebelerin infoları var ya, yakıyor.
Çok güzel. Yakın var.
Palas solda geldi. Orada yukarıda adam varmış lan.
Lan
Daha vuramayacağım zannettim ha.
Palace diyor.
Palas göremiyorum ki. Lan adammış o. Bizim adammış. Sorry.
Amına o.
Vuramayacağım diye bendim de aklım çıktı ha.
Benim arkamda adam geldi, sıkmaya başladı. Döndüm oğlum, vurdum gibi öldüm.
Allah Allah.
Bir kişi eksik mi oynuyormuş lan bunlar? Ne kadar umurumda bu benim.
Ya
Eyvallah. Eyvallah beyler.
Yakalarsın orada.
Oğlum biz mi E mi lan?
Lan bana da bomb A dediler, ben de adamı O zaman bir flash alıyorum bak şimdi.
İki kişi-
Bayağı vurdum biliyor musun? Üçünü de vurdum onu.
Palas.
Ulan gözümü kırptım. Oo, fabrikadan yeni çıkmış lan bu. A'ya bomba geliyor.
Ben attım.
Ha, şırnağa döndü.
Evet, A galiba. Lan çık arkama ya.
Ben M4 A4 Howl mu gördüm birkaç ay önce?
Sanki ben de yerde öyle bir şey gördüm.
Ben şimdi kayıttan bakacağım onu.
One middle, one middle. No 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 no.
Of.
Ya oğlum.
Flash atan hangi arkadaş? Call me dead.
Geri zekalı.
İki kişinin ölümüne sebep oldu.
Nice flash, nice flash.
Ya şu Call me dead'i söyleyeyim. Bir daha flash almasın ya.
Meyhaneci sarhoşum bu gece, aşığım aşık çal bu gece. Hak etti canıma yalnız her gece. İçiyoruz yine bu gece.